Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bir topluluk toptan uyuyorsa ve bu topluluk apaçık bir uyarıcıyla uyarılmış, davete icap etmiş Müslüman bir topluluksa uyandırılmaları muhakkak surette gereklidir. Bu uyandırma İslam dışı da olsa gerçekleşecektir. Daha önce bir peygamberle temas kurmuş ve o peygamberin çağrısını kabul etmiş bir topluluk artık farklılaşmıştır. Bu fark onların aksiyoner olmak için söz vermiş olmaları nedeniyledir. O aksiyon emri bil maruf ve nehyanil münkerdir. İyiliği emretmek ve kötülükten nehyetmek. İyiliği kendi hayatında yaşamanın dışında yayılması için çalışmakla mükellef olmak. Kötülükten kaçması yetmeyen, bunun yanında kötülükten sakındırmak zorunda olan Müslüman olarak yaşamak böyle bir gereklilik içinde barındırır. Bu gereklilik farklı dinamikler vasıtasıyla ortaya çıkacaktır. Müslüman toplumun başına gelen sarsıcı olaylar tarih boyunca bir uyanma vesilesi olmuştur. Elbette bugün de bir şekilde olacaktır. Bu umudumuzdur. Bu uyanış yeri sallayarak depremle, başörtüleri çekip çıkararak zulümle, hafızlık müessesesini kapatarak despotlukla, kendi seçtikleri yöneticilerin aleyhlerinde icraatlarıyla geçim sıkıntısına düşerek ve bunlar gibi türlü şekillerde olabilir. Hiç şüphesiz Müslümanlar sarsılacaktır. Önemli olan neden sarsıldığını ve sarsıldıktan sonra ne yapması gerektiğini bilmektir. Müslüman sarsılacak fakat düşmeyecektir. Müslümanı düşmekten koruyacak da İslam'ın temel dinamikleri olan namaz, sabır ve kadere imandır. İslam'ı hareket doğası gereği her hareketsiz geçen dönemde sıkıntıya sokulup sarsıntıya uğramış ve dönemin arkasından tekrar bir ivme kazanarak yoluna devam etmiştir. Nasıl olacağını bilemem. Ama bildiğim bu defa da öyle olacaktır. Bu sessiz duruş ve ileri adım atamayıştan dolayı geri kalış, gerilmiş bir ok misali önce durgun ve gerideyken bir anda çok yollar kat ettirecektir. Müslüman bir topluluğa yakışan ve Müslüman bir topluluktan beklenen de budur. Önemli olan hepimizin bildiği hataları sürekli tekrarlamaktan kaçamayışımızdır.
Bu sözü duyanların çoğunluğunun şöyle söylediğini duyar gibiyim. Şu an Müslümanlar iyi durumda. Kime göre iyi? O iyiden kasıt nedir? Ülkemizde görünüşte İslam'ın yaşanmasının serbest olması acaba iyi mi? Herkes farklı düşünebilir. Şahsi fikrim mevcut serbestlik, rehavet ve bozulmaya sebep oluyor. Bunun tam tersi olsaydı samimi dindarlıkta artış olacaktı. Şu an dindarlık adeta moda olmuş durumda. Görünüşte ortada bir dini hayat var ama sadece görünüşte. Bunu anlamanın çok yolu var. En basitinden din karşıtı kesim dışarıdan bakarak dindarlık artıyor diyor. Ama biz sosyal hayatta bunun yansımasını görmüyoruz. Sadece kadına, çocuğa, hayvana değil, erkeğe de şiddet artıyor. Büyüğe saygı, küçüğe sevgi, evvel zaman masallarına geçen bir cümle oldu. Rüşvet, faiz, gasp, rant, torpil, daha benzer ne kötülük varsa artıyor. Değil alkol, sigara, uyuşturucu kullanımı artıyor. Hapishanelerde boş yer yok. Mahkumlar tıklım tıkış yatıyor. Açlık sınırında, hatta daha altında yaşayanlar var. Bulunduğu makamı hak etmediği halde sadece bir tanıdığı olduğu için o makamda olanların sayısı çoğalıyor. İş başvurularında sınav notum yüksekti, mülakatta kaldım, yerime sınavda çok düşük not almış birini aldı diyenleri duyuyoruz. Örnek çok. Kirlilik hayatın her alanını kaplamış ve hız kesmeden kaplamaya devam ediyor. Bu ülkede dine yönelik baskının olduğu zamanlarda yaşanan din ile bugün yaşananı kıyas edersek farkı görürüz. Kur'an öğrenmenin yasaktan öte ölüm sebebi olduğu zamana gitmeye gerek yok. Yakın tarihe bakalım. yirmi sekiz Şubat'ta baskı vardı ama dini yaşama gayreti açıkça hissediliyordu. O gün ben Müslümanım diyenler her adımını dikkatli atıyordu. Yaptığım bir yanlıştan dolayı İslam görür, zarar görür diye düşünülüyordu. Oysa şimdi öyle berbat bir durum var ki bahsetmek bile insanı yaralıyor. E maalesef o berbat durumu yaşıyoruz. Şu çok açık ki Müslüman için yasaklı ortam tehlikeli olduğu gibi serbest ortam da tehlikelidir. Öyleyse biz tehlike altında olduğumuzu aklımızdan çıkartmayacağız. Şu an başımızdaki bela rahatlık, serbestlik. Bizi bu defa yasaklar değil, serbestler zora soktu.
Müslümanlar iktidar sarhoşluğu yaşıyor. Manevi yeterlilikleri yoktu. Para bozdu, makam bozdu, iktidar bozdu. Zor da olsa, rahat da olsa bizi sarsacak, bunu bileceğiz. Sarsılacağız, düşmeyeceğiz. Ölçümüz asr-ı saadet olacak. Gücümüz yettiğince o asrı yakalamaya çalışacağız. Rahatın rehavetine kapılmayacağız. Velhamdülillah.